İbrahim, yanıyorsun sen.
Saraya gitmem lazım sultanım.
Olmaz. Seni bu halde hiçbir yere göndermem. Otur. Nigar Kalfa.
Sultanım.
Nigar Kalfa çabuk gelin.
Buyurun sultanım.
Mehmet'i odadan çıkar hemen. Hekim çağır.
Aa, sultanım iyiyim ben. Boşuna telaş ediyorsunuz.
Bugün dinlenmelisin İbrahim. Önce hekim görsün. Ateşin var.
İyiyim.
Nesi var?
Ağır üşütmüş olabilir. Ateşi var. Malum seferden döndü. Yorgun. Direnci kırılmış.
Bulaşıcı mı? Bebeğim de hastalanacak mı?
Bir süre uzak dursa iyi olur sultanım. Sabinin sıhhati için dikkatli olun. Paşa Hazretleri, şu karışımdan günde 3 defa için. Dinlenmeniz lazım.
Tamam. Ne lazımsa yapın. Nigar Kalfa, ben Mehmet'i başka bir odaya yerleştireceğim. Sen paşamızı yalnız bırakma. Dönerim hemen.
Mübalağa ediyorlar. İyiyim ben.
Siz yine de dinlenin paşam.
Hürrem Hatun'la aran nasıl bakayım?
Neden sordunuz?
Buradaki haberleri senden mi alıyor?
Asla paşam. Sizin sırrınız benim sırrım. Paşam.
Paşam, Hürrem Sultan bana hep soruyor. Leo ile alakalı bir şeyler gizliyormuşsunuz. Onu bulmamı istedi benden.
Korkuyor benden. Etekleri tutuştu. Ne oluyor bana böyle?
Hürrem Sultan gene soracaktır paşam. Sakladığınız her neyse öğrenene kadar bırakmayacaktır peşimi.
Bulamadım dersin.
Paşam.
Onunla iyi geçin. Yanında ol ki attığı her adımı bileyim ben de.
Paşam.
İyileşeceksin İbrahim. Seni ben iyileştireceğim. Çık dışarı.